Merhaba arkadaşlar, Veeam Backup kurulumunu yapmıştık. Veeam Backup kurulumunda ya da kurulumdan sonra herhangi bir hata alırsanız Windows Run'dan servislerinizi kontrol edebilirsiniz. Windows Run'a service.msc yazarak servislerinizi buradan Veeam Backup'ı, Veeam ile alakalı olan servislerimiz bunlar. Bunları kontrol ettiğimizde bu status durumlarının running durumda olması gerekiyor. Yani herhangi bir duran ya da farklı bir hata alan servisiniz varsa bu alanlardan start edebilirsiniz, restart edebilirsiniz. Gerekli servis kontrolünüzü yaptıktan sonra tekrar Veeam Backup menüsüne buradan dönüş sağlarsınız. Servisler alanımızı kapattık. Dediğim gibi herhangi bir hata aldığımız takdirde bu alandan kontrol edebiliriz. Buradaki özelliklerinden sınırlı sürümden bahsettik. Biz 10 kullanıcılı olan desteği olmayan bir versiyon deneme sürümünü almıştık. Fakat burada 50 kullanıcı ya da limitsiz kullanıcı, 7/24 destek gibi paketlerden de bu kısımdan alıp yararlanabiliriz. Bunların dışında biz şu alanda sanal server ya da VMware ESX ya da Hyper-V gibi ortamlarımız varsa buradan Add Server dediğimizde işte o ortamları da buradan eklemiş olacağız. Şu anda bizde Microsoft'un Hyper-V ya da ESX ortamı olmadığı için VMware Workstation üzerinde biz bir backup işlemi yapacağız. O sebeple bunları direkt biz iş oluşturacağız. Buradan Home Backup Job diyerek iş oluşturmasını yapacağız. Şu kısımdan da şayet storage ya da tape altyapılarını eklemek isterseniz bunları da seçip buradan tape ünitesi ya da işte disk altyapıları ekleyip bunlar üzerinde de yedekleme işlemi başlatabilirsiniz. Bizim yapacağımız işlem dediğim gibi biz şu kısımdan Backup Job diyerek burada oluşturacağımız Windows Computer seçeneğiyle bir yedek işlemi yapacağız. Onun dışında Virtual Machine, işte Linux bilgisayarları, Mac bilgisayarları ya da Unix işletim sistemi olan arkadaşlarım backup job'ını buradan da başlatabilirler. Biz buradan Windows Computer diyerek kendi sanal sunucumuzu, ortamımızda bir domain controller vardı. Şayet farklı makineniz de olabilir. Onlar üzerinde de oluşturabilirsiniz. Gruplar yapabilirsiniz. Biz yedekleme işleminin nasıl yapıldığını buradan göstereceğiz. Home Backup Job Windows Computer seçeneğiyle domain controller makinemizin yedek işlemini başlatacağız. Bu aşamada bizim job modumuzu soruyor. Bizim tipimiz sunucu, yani alacağımız işletim sisteminin tipi sunucu olacak, server olacak. O sebeple burada server'ı seçiyoruz. Aynı zamanda domain controller yedekleme sürecinin yönetiminden de yedekleme sunucusu tarafından yapılacağını belirtiyoruz. Yani Manage by Backup Server seçerek aynı zamanda tipimizi de sunucu tipi seçerek bu kısımdan devam ediyoruz. <clears throat> Burada bizden bir isim belirlememizi istiyor. <clears throat> Karışıklık olmaması adına atıyorum ortamınızda bir file server vardır. Ya da farklı bir sunucu vardır, web server vardır. Bunları karıştırmamak amaçlı işte burada belli başlı isimler verebilirsiniz. Biz direkt makinemizin ismini verelim. İşte domain controller makinemiz neydi? DC1 diye hatırlıyorum. Bir kontrol edelim. Maksat herhangi bir karışıklık olmasın. Host name DC1 makinemin adı. Biz burada DC1 ile şu kısma DC1 yazıyoruz. İşte backup diyebilirsiniz. Atıyorum DC1 backup diyebilirsiniz. Yani karışmaması açısından bir isimler burada belli başlı isim verebilirsiniz. Açıklama kısmına da domain controller yedeği diyebilirsiniz. Yani bu kısımlar zorunlu değil. Sadece karışıklık olmaması açısından yani işlerinizi kolaylaştırabilecek işlemler. Bunları anlamlı ve mantıklı şekilde girdikten sonra dediğim gibi farklı sunucularınız varsa onları da buradan düzenleyebilirsiniz. Bu aşamada aynı zamanda şuradaki High Priority seçeneğini seçip yüksek öncelikli bir görev olduğunu belirtebiliriz. Şu anda ben bunu seçip ilerlemeyeceğim ama normalde bir domain controller yedeği alınıyor. Tabii ki yüksek öncelik. Bunu seçip ilerlemek lazım. Hani test ortamında olduğumuz için sadece şu kısımda DC1 yazıp herhangi bir açıklamada girmeden bu alandan devam ediyorum. Bu aşamada benden bilgisayarımın yedeklenecek olan bilgisayarımı istiyor. Yani hangi bilgisayara ekleyeceğimizi. Şu sağ taraftan add diyerek bilgisayarımızı buradan computer tarafından gösteriyoruz. Hostname'i ya da IP adresini istiyor. Bakalım IP adresine 10.2 idi. 192 168 10.2 bizim yedeklenecek olan makinemiz. IP'mizi yazıyoruz. Host'a girebiliriz. IP olarak düzenledim ben. 192 168 10.2 IP'si. Aynı zamanda burada bizden credential bilgisi istiyor. Yani burada yetkili bir kullanıcıyla işlem yapmamız gerekiyor. Add diyerek işte benim buradaki domain, direkt domain adminimle işlem yapacağım. En yetkili kullanıcımla, ortamdaki enterprise adminle yasin.com administrator diyorum. Admin şifremi de buraya giriyorum. Burada herhangi bir sıkıntı çıkarsa, yetkisiz bir kullanıcıyla olursa zaten bu işlemde hata alacaksınız. Buradan yetkili kullanıcınızı da ekledikten sonra IP'mizi giriyoruz. OK diyerek buradan yedek alacağımız makineyi de göstermiş oluyoruz. Bu kısımda makinemizi ekledik. Add diyerek farklı makineniz varsa buradan onları da gösterebilirsiniz. Aynı zamanda bunlarla ilgili işlemlerinizi buradan şu kısımdan ayarlayabilirsiniz. Gruplar oluşturarak. Şimdi biz bir tane makine gösterdik. 192 168 10.2 domain controller makinemiz. Bu kısımdan next diyorum.
Buradan bana backup modumu soruyor. Backup modumu nasıl alacağımızı, yani Entire Computer seçeneğini seçersek şayet bizim burada tamamını almış oluyoruz. Yani Entire Computer dersek bütün makine yedekle demiş oluyoruz. Volume Level Backup dediğimizde burada disk bölümünü, Volume Level Backup'ı seçersek disk bölümünü yedekleyeceğiz. Yani yapacağımız işlem aslında bu. Bir volume level alacağız. Disk bölümümüzü yedekleyeceğiz. File Level Backup dediğimizde burada dosya bazlı bir yedekleme yapıyor. Windows Server Backup derslerinde örnek yapmıştık. Sadece belli başlı kullanıcıları alsın ya da full alsın. Belli başlı işlemleri aldırabiliriz şeklinde düzenlemeler yapmıştık. Entire Computer dediğim gibi tüm makine yedekliyor. Volume Level Backup'ta disk yedeğini alacak. Biz buradan volume seçerek volume üzerinde işlem yapacağız ve istediğimiz disk bölümünü yedekleyeceğiz. Bu kısımda Volume Level Backup'ı seçiyoruz. Next diyorum. Aynı zamanda buradan add diyerek o volume'u da ekliyoruz. Yani OS volume seçeneğiyle işletim sistemimizin yedeğini alacağız. Bu kısma ekliyoruz. Next dedim. Burada backup ile alakalı işlemlerim var. Bunu haftalık, günlük belli başlı düzenlemeler yapabilirim bunlarla alakalı. Sağ tıkta aşağıda Advanced tabımız var. Burada gelişmiş ayarlardan işte backup alacağınız zaman şuradan periyodik olarak aldırabilirsiniz. Atıyorum işte haftanın belli başlı günü. Onun dışında yedek ne zaman yapılacak? Günlük mü alınsın, haftalık mı yapılsın, aylık mı yapılsın? İşte geriye dönülecek, geriye dönük tutulacak yedek sayısı gibi bölümleri biz buradan şu kısımlardan ayarlayabiliriz. Aynı zamanda bu kısımlardan düzenleme yapabiliriz. Notification'da Send SNMP ayarı ile mailbox, mail, kendi mail kutumuza mail de attırabiliriz. İşte bir script yazıp direkt bu script'in çalışmasıyla yedekleme işlemiyle alakalı kendimize uyarılar çıkarabiliriz. Dediğim gibi bu kısımlarda tamamen kendimize ait belli başlı haftalık periyodik işlemler, işte günlük periyodik işlemler gibi işlemler yaptırabiliriz. Aynı zamanda işte sıkıştırabiliriz, şifreleyebiliriz gibi maintenance tabında da bu işlemleri yapabiliriz. Bunlarla alakalı işte sıkıştırma gibi, şifreleme gibi işlemleri de buradan kontrol altına alabiliriz. Gelişmiş ayarlar. Bunlarla alakalı bir ayar yapmıyorum şu anda. Bu kısmı da geçeceğim. Yani zaten biz o anda başlatacağımız için işlemleri daha sonra da editle düzenleme işlemleri yapabiliriz. Bu kısımda da işlemi geçiyorum. Şu kısımda Processing Aware Processing işleminde burada bu menüde aslında yedekleme tutarlılığını kontrol ettiriyoruz. Normalde Application Aware Image Processing seçeneğiyle Veeam ile aldığımız yedeklerdeki yedekleme tutarlılığını kontrol ettiriyoruz. Bununla alakalı işlemimizi de aktif edelim. Bunu kontrol ettirelim. Enable durumda olsun. Next diyorum.
Dediğim kısım şuydu. Şu anda run diyerek otomatik olarak başlatabiliriz. Apply deyip bitirelim biz işlemi. Daha sonradan düzenleyeceğiz. Zaten şöyle yapıp işte atıyorum everyday, her gün saat 10'da ya da işte buradan haftalık gibi seçenekleri tamamen değiştirebiliriz. Yani bunları günlük olarak da yapabiliriz. Bu kısmı kapatıp apply diyelim. Şu anda aldığımız yedekle alakalı bize bir özet çıkardı. Veeam üzerinde Domain Controller bir makinemin yedeğini alıyorum. Açıklaması bu. Sizler burayı dediğim gibi kendinize özgü değiştirebilirsiniz. Makine tipim server. İşlemimizi seçmiştik. Makinem 10.2, backup modum volume level, disk yedeğimi alacağım. Alacağım hedef ve kaynak dosyalarım. Bununla beraber işte 7 günlük buradaki oluşturmuş olduğumuz seçeneklerden bahsediyor. Biz run deyip dediğim gibi o alanda aynı anda başlatabiliriz. Daha sonra haftalık ya da aylık olarak da düzenleme işlemlerini tamamlatabiliriz. Şu anda şunu çalıştırabiliriz. Fakat finish diyerek bitireceğim ve oluşturduğumuz job'ı direkt bu menü üzerinden görmemizi sağlayacağız. Finish dedim ve buradan işlemi bitirdim. Şu anda Backup Job kısmında işlemlerimizi tamamlamış olduk. Yani yeni bir makine oluşturduk. Home tabında Backup Job kısmından oluşturduğumuzu görebiliriz. Aynı zamanda tekrar Backup Job işlemi yapacaksanız buradan gösterebilirsiniz. Inventory tabından da Home'umuzu seçiyoruz. Ana sayfamıza geliyoruz, yani Home tarafına. Bizim burada aldığımız job'lar şu kısımda görünüyor. Domain Controller 1 isimli şu anda durmuş vaziyette, yani status durumu çalışmıyor. Biz Home tabına giderek buradan işlemimizi yapabiliriz. Aynı anda makine kurulumunu yaptıktan sonra Run seçeneğine tıklasaydık şayet o anda çalıştıracaktı. Burada sağ tık Start diyerek işlemi başlatabilirsiniz. Şu anda başlatalım. Durmuş vaziyette Veeam Backup üzerinde Domain Controller makinemizin konfigürasyonunu, yedek alma konfigürasyonu yaptık. Şimdi sağ tık Start diyorum. Status durumu şu anda değişti gördüğünüz gibi. Windows Agent Backup tipim starting duruma geçti. Artık şu anda yedek alma işlemi başladı. Veeam Backup üzerinden, Veeam sunucum üzerinde Veeam Backup yazılımını kurarak Domain Controller makinemin yedek alma işlemini başlattım. Bu işlem biraz sürecek. İşlem tamamlandıktan sonra da burada istatistikleri, raporları şu kısımdan görebiliriz. Statistik ve raporlar kısmından da inceleyebiliriz. Şu anda Veeam Backup üzerindeki kurulumu başlattım. Job oluşturduk, kurulumu başlattık. İşlem bittikten sonra da şu kısımdan istatistikleri ve raporlamaları da inceleyebiliriz. Bu dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.